Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Keyifler nasıl? Umarım her şey yolundadır. Yolunda değilse de yoluna gireceğinden emin olabilirsiniz. Sadece bu size bağlı. Gerçekten hayatınızda yolunda gitmeyen bazı şeylerin ya da birçok durumun düzelmesini istiyorsanız önce ne yapıyoruz? Bilinçaltımızı değiştiriyoruz, dönüştürüyoruz. Sonra da kader planımız kendiliğinden dönüşüyor ve istediğimiz şekilde devam ediyor. Peki bunun için ne gerekli? Ne yapmalıyız? Yani ben bilinçaltımı nasıl değiştireceğim? Sistemini öğrenmeliyiz. İşte bu video bilinçaltının sistemini size tek tek anlatacak. Burada verdiğim bazı noktalar olacak, önemli noktalar. Eğer onları hayatınızda uygularsanız gerçekten hayatınızdaki problemleri çok rahat ve kolay bir şekilde çözebileceksiniz. Bir adım ileriye gidecek, elde etmek istediklerinizi elde edeceksiniz. Bu size ne kazandıracak? Bu size hayatınızın gücünü ve kontrolünü kazandıracak. Bu ne demek peki? Bu şu demek arkadaşlar, geminin kaptanı sizsiniz. Artık direksiyonda siz varsınız. Dışarıda gördüğünüz projeksiyonlar değil. Bunu fark ettiğimizde emin olun, ya Ebru sen de yani çok abartmıyor musun? Etrafımızda öyle şeyler oluyor ki, bakın bu bizim etki alanımızda değil. Etki alanınızda olmayan her şeyi eğer siz kendinize dönüş yapıp dönerek, yani kendimize dönerek bilinçaltımıza, sistemini öğrenip bilinçaltımıza hayatımızın güzellik tohumlarını, kaderimizin güzellik tohumlarını ekerseniz o zaman hem sizin hayatınız güzelleşecektir, iyileşecektir, problemler kendiliğinden kolaylıkla çözülecektir. Hem de şöyle düşünün, hücre iyileşmesiyle tüm beden iyileşir. Herhangi bir yerde bir hastalık varsa o hastalığın etrafındaki hücreleri iyileştirmeye başlarsanız hastalık kendiliğinden şifalanır. Hayat da böyledir. Ben iyi olursam, benim düşüncelerim gerçekten güzellikle, fayda sağlayıcı, iyilikle olursa o zaman hayatımda proje ettiğim, pardon ektiğim diyorum. Hayatımda proje ettiğim birçok gördüğüm, hissettiğim ve duyumsadığım her türlü durum kendiliğinden güzelleşmeye başlayacaktır. Yani sen değişirsen, dönüşürsen dünya da değişir ve dönüşür. Hangi yönde değişmeye ve dönüşmeye niyet ediyorsun ve istiyorsun. Buna karar verme zamanı. İşte bu kararı verdin, ne yapacaksın? Tam da ne yapacaksın sorusunun cevabı bu videoda. Hadi gelin hep birlikte bakalım ne yapacağız. Bilinçaltı dediğimizde aklımıza gelen şey şu olmalı arkadaşlar. Bilinçaltı kapasitesiyle başlamalıyız. Yani bilinçaltı yaklaşık NLP videosunda da söylemiştim. 7 artı eksi 2 bilinçli zihin çalışır. 2,5 milyon veriyle 7 milyon veri bilinçaltı çalışır. Bu ikisi aynı zaman diliminde çalışıyor. Şimdi bu kadar büyük bir veriyi işliyor. İşledikten sonra da bunu sizin filtrelerinize göre zihninize gönderiyor, bilinçli zihninize. Çok önemli bir nokta, anahtar nokta veriyorum. Yani anahtar bir kural veriyorum bilinçaltı ile ilgili. Günlük kelime sayı, kelime yani günlük kullandığınız kelime sayınıza göre filtrelenmiş bilgilere ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden dijital okumadan ziyade yine bir burada ek dipnot, dijital okumaktansa lütfen elle tutulur, gözle görülür, kokusu alınır kitaplar okuyun. Çünkü dijital okuma dinlemedir, okuma değildir. Ve kitap yani hem görselliğinizi hem aynı zamanda hislerinizi, yani dokunmatik dediğimiz temsil sistemlerinizi dijital olmayan kitaplar, bildiğiniz organik kitaplar. <laughs> Ya bu ilişkiden olsa gerek unutkanlık başladı. Bakacağız bir çaresine. Nihayetinde bilinçaltının sistemini biliyoruz değil mi? Evet. Şimdi bu kitapları okuduğunuzda, yani organik olarak kitap okuduğunuzda konusunun önemi çok da problem değil. Tabii elbette size iyi gelecek, konusu iyi gelecek konular seçebilirsiniz. Ancak önemli olan kelime sayınız artar bu şekilde okumayla. Dijital okumada kelime sayınız artmaz. Çünkü normal okumada kelimeyi görselleştirdiğiniz için dijital okuma duyusaldır ve yani orada kalır. Normal organik okumada ne yaparsınız? Görselleştirme olduğu için kavramı direkt kaydeder ve unutmazsınız arkadaşlar. Şimdi geldik. Evet, çok açtım konuyu biliyorum. Yalnız bu bilgiler de o kadar değerli, o kadar kıymetli ki yani sizinle böyle tek tek ayrıntılı bir şekilde paylaşmak istiyorum.
Çünkü hayatınızı gerçekten tek küçücük bir noktasını uygulasanız kocaman çiçekler açacak, kocaman ağaçlarınız, belki bahçeniz, ormanlarınız olacak. Çünkü gerçekten bu bilgiler o değerde. Gelelim bilinçaltına. Şimdi dedik ya, hani günlük konuşma kelime sayınız nasıl artırılacağını söyledim. Organik kitap okuyoruz. Nasıl ki organik besleniyoruz, kitap okurken de zihnimizi organik olarak besliyoruz. Dijital değil arkadaşlar. Yazarken de eğer bunu dikkate alırsanız çok büyük faydası vardır organik yazmanın. Yani kağıt, kalem, defterle yazmanın. Şimdi günlük kelime sayımıza göre bize filtreledi verdi. Bilinçaltının birinci görevi, işleyişine başladık arkadaşlar. Bakın sistemini anlatıyorum. Bilinçaltının birinci görevi ve olmazsa olmazı aynı zamanda dünyadaki bütün liderlerin işte bu ezoteriktir, başındakilerdir, yok tepededir, yok şudur, yok budur, her neyse yönetici olan ve bu bilgilerin çoğunluğuna sahip olan insanların bildiği bir şey var ve uyguladıkları çok önemli bir nokta var. Buna düşmemek çok önemli. Nedir arkadaşlar? Bilinçaltı bizi hayatta tutmak için bütün gücünü kullanır. Yani o 2,5 milyon veriyi de 7 milyon verinin içinde trilyonlarca sizin nöron ağlarınızı direkt tarar ve sizi hayatta tutmak adına her şeyi çalıştırır. Peki bu anlamda ben kendim eğer ölüm anımdan bakarsam, oradan bakıp geriye doğru gelirsem, bakın size çok önemli bir teknik veriyorum. Bunu dinleyenler, uygulayanlar muhteşem, muhteşem şekilde hayatlarına ışık tutacaklar. Ölüm anından bakıp geriye doğru geldiğinde arkadaşlar ne olacaktır? Bilinçaltının en önemli görevini ben çapa atacağım. Yani lambasına basacağım. Lambasına bastığım anda geriye doğru gelirken ben neyi istiyorsam o anda söylediğimde telkin alabilir konumda, işte o zaman arkadaşlar siz telkinde neyi istediyseniz, neyi söylediyseniz onu yapacaktır. Peki hemen bir örnek. Tabii burada bu örnek ne kadar bana faydalı bilmiyorum ama size çok faydalı söylüyorum. Şimdi pandemi dönemi yaşadık değil mi? Pandemi döneminde ne oldu? Pandemiden sonra mesela her şey çok değişti. İnsanların davranışları değişti. Kültürel olarak biraz daha hani denene göre yozlaştık deniyor ya. Bazı yerlerde evet veya bazı yerlerde hayır. Peki ne oldu? Hangi düğmemize bastılar bizim?
İşte insanları ölümle korkuttuğunuzda onlara istediğinizi yaptırabilirsiniz. Siz kendi ölüm anınıza giderseniz, yani ben bir gün eğer ölürsem dediğinizde, bu dünyada yapmak istediğim ne var dediğinizde bilinçaltınızın direkt en derin noktasına ulaşmış olursunuz. Bu bir, çok önemli. İkincisi, bilinçaltı dedik ki bizi korumak için bütün gücünü kullanır. En önemli görevi budur. İkincisi, bir işleyiş tarzı vardır onun. Korumak için ne yapar biliyor musunuz? Bütün anılarımızı depolar ve bizim bedenimiz arkadaşlar bir anı deposudur. Yine bir dipnot veriyorum. Lütfen not edin. Çok önemli. Gerçekten çocuklarınız için, aile ilişkileriniz için, hobileriniz için, hayata bakış açınız için muhteşem olacak. Dipnot nedir? Eğer benim bedenimde, gerçekten insanın bedeninde bütün her yeri kayıt yeri ise, yani bütün her tarafımız kayıt yeridir arkadaşlar. Anılar kayıtlıdır bizim bedenimizde. Kayıt altına alınır. O zaman dans etmek, spor yapmak bu kayıtları istemsizce pozitif hale dönüştürür. Eğer negatif varsa. Bak yine geldi. Muhteşem bir bilgi geldi size. Ne diyoruz? Çocuklarımızı özellikle ergenlik çağına gelmeden, işte bu yeni yeni hareket, yani ergenlik çağının başlangıcında, o yaşlarda herhangi bir spor dalıyla tanıştırırsanız ve devam ettirirseniz çocuklarınızı travma olsa bile emin olun çok rahat, çok güzel bir hayat sürecektir. Dans etmek de buna dahil. Hareket etmek. Çünkü hareket ettikçe bedende kayıtlı olan, pozitif olmayan, negatif olan, hatta bütün kayıtlar kendiliğinden dönüşecektir. Peki neden? Oksijen gidiyor. İşte çeşitli hormonlar çalışıyor ya, hani spordan sonra böyle biraz mutlu hissediyoruz. Neden mutlu hissediyoruz? Çünkü yenilenen hücre yeni bilgiyle yenileniyor. Yani eski bilgiyle, durağan bilgiyle yenilenmiyor. Dolayısıyla bu da sizin nöral ağlarınızı, beyninizi en pozitif hale getiriyor. Evet, burayı da verdim. <laughs> Ben bunu nereden öğrendim? Her neyse, geçecek bu da. <laughs> Burayı da verdim. Evet. Şimdi biliyorsunuz ben sizinle mümkün olduğunca en samimi, işte ne diyorduk?
Samimi ve amatör profesyonel paylaşımlarda bulunuyorum. Özellikle YouTube kanalımda. Şimdi bilinçaltı anılarımızı nasıl depoluyor dedik. O arada bedenimizi söyledik. Bedenimizin her yeri anı deposudur. Çok önemli. Hareket etmek önemli o yüzden. Hareket edeceğiz. Yani günlük rutininize küçük de olsa bir hareket almamız gerekiyor. Tamam? Şimdi anıları size en acı veren anı en üstte tutulur. Neden? Psikopat mı bu bilinçaltı? Yani neden? Değil mi? En güzel anım en üstte dursun. Çünkü insanı hayatta tutmak için programlandı. Peki hayatta tutmakla en acı veren anının en üstte olması, en görünür, en hissedilir yerde olması neden? Çünkü arkadaşlar, eğer der ki bilinçaltı, benzer bir durumla karşılaşırsan o zaman tekrar bu anıya giderim, sana yardımcı olacak bilgileri alır, sana verir, hatta vermekle kalmaz, seni o yönde yönlendirir, davranış kalıplarını uygulatmaya başlarım der. Siz istemsizce eğer o acı veren o anı sizi öfkelendiren bir davranış kalıbı oluşturmuşsa benzer durumlarda yine öfkeleneceksiniz. Üstelik her yeni anı geldiğinde, her yaşananda öfke bir tık daha artacak. Peki bunun için ne yapmalı? Bunun için insan her gün kendini pozitife uyarlamalıdır. Her gün kendinizi programlamanız gerekiyor. Hani bu afirmasyonlar işe yaramıyor, şöyle böyle deniyor ya, yarar arkadaşlar. Doğru ve iyi bir şekilde uygularsanız yarar. Peki nasıl uygulayacağız? Bunu manifest videomda vermiştim. Özellikle mühürleme kısmında en son videomda var. Lütfen orayı, o cümleleri günlük hayatınıza alın. İşte bir sürü afirmasyonlar var. Günlük hayatınızda ne olmasını istiyorsunuz? Muhteşem bir gün yaşamak istiyorum. Bugün bana harika bir haber gelsin. Ben kendinizle ilgili ayrıca bir dipnot daha geliyor. Kendinizle ilgili ben ile birlikte başlayan cümleler kurun. Pozitif cümleler kurun. Çok önemli. Ben işte güzelim, ben yakışıklıyım, ben zenginim, ben başarılıyım, ben daima şükür içindeyim gibi böyle kendinizi motive eden ve sizi programlayan cümleler kurun lütfen. Çünkü ne dedik? En acı anılar daima en üstte ve o günlük hayatımızda rehber alınan yer neresi oluyor? O acı anıların olduğu yer. Peki ben kendimi programlarsam acı anılara gidiyor muyum? Hayır, gitmiyorum.
Peki neden? Bak bir muhteşem ve çok önemli nokta daha geliyor. Ya bu bilgiler ben çok seviyorum tabii. Bunları çok severek anlatıyorum. Severek de uygulayan da biriyim. Hayatımın %99.99'unu bu bilgilerle dönüştürmüş bir insanım arkadaşlar. Beni yakından tanıyanlar bilir. Ha, tabii bazen tökezlediğim zamanlar oldu. Çok normal. Orada da uygulayamamışım demek ki. <laughs> Yani bilgilerden değil, benden kaynaklı. Şimdi bilinçaltı şöyle bir durum var. Ben her gün kendimi programladığımda bu acı veren anılara gitmiyor. Çünkü bilinçaltı aptal bir askerdir. Eğer sen ona net bir talimat verirsen onu senin için uygular ve yapar. Ya çok önemli. Bugünlük bu kadar. Bilinçaltının biraz işleyişini ve sistematiğini anlattım. Bunun devamı benim videolarımda, dijital platformlarda videolarım var. Özellikle bilinçaltı iletişim videomu bir izleyin derim. Gerçekten çok güzel bilgiler var. Hatta burada danışmanlık yapan, koçluk yapan arkadaşlar varsa işlerine yarayacak harika bilgiler elde edeceklerdir. Problemlerini çok rahat çözeceklerdir. Hayatta muhteşem başarılara imza atacaklardır. Ve bu onlara ne kazandıracak, size ne kazandıracak? İzleyen ve dinleyen size ne kazandıracak? Arkadaşlar, insanın bu hayatta problemlerini çözüp elde etmek istediklerini elde etme gibi bir durumu var. Bu ona güç veriyor. Yani o hayatın gücünü eline aldığını hissediyor. Hani dedik ya videonun başında geminin kaptanı olduğunu hissediyor. Bu kolay bir mesele değildir. Yine de yani kolay değildir derken de böyle de programlama kolay da olabilir. Yani çok kolay da olabilir. Tamamen sizin elinizde. Neye inanmak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Bu bilgiler size rehber ışığınız olacaktır. Şimdi o gücü aldığınızda daha böyle ilişkileriniz istediğiniz gibi gidecek ve mutlu ilişkilerle mutlu bir hayatınız olacak. Umut ediyorum öyledir. En azından öncelikle kendinizi tanımış olacaksınız. Ne diyoruz? Önce kendimizi biliyoruz. Ondan sonra etrafımızdaki projeksiyon, yani dünyamız değişiyor. En başında dedik ya, ben değişirsem dünya değişir. Güzellikler dünyanızda çiçek açsın arkadaşlar. Ağaçlar olsun, çok güzel ağaçlar olsun. Sizin dünyanız, bizim dünyamız değişirken bütün yaşadığımız dünya güzelliklerle değişsin. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, dediğim gibi takipte kalın, hoşça kalın.